Ne izleyelim? bir dolar on Türk lirası.
Öncü göstergeler yılın ikinci yarısında ılımlı bir iç talebe ve güçlü bir ihracata işaret ediyor. iki bin yirmi bir yılında büyümenin dengeli bir görünüm ile yüzde dokuzun üzerinde gerçekleşmesini bekliyoruz.
Hep siz mi oynayacaksınız ya? Ama ayıp oluyor böyle.
Ben ekonomistim. Ama Bay Kemal'in kafası bu işlere basmaz. Anlamaz bu işlerden. E birisi terörle uğraşıyor. Öbürü de farklı şeylerle uğraşıyor.
Büyük ekonomik saldırısıyla karşı karşıya kaldık. Birileri Türkiye ekonomisi batacak, dolar yedi lira, sekiz lira, on lira olacak diye hayaller kurdu. Takip ettik değil mi?
Evet.
Das stimmt. So ist das im Leben, ja.
Türkiye'nin ekonomisinin sorumlusu benim, ben. Ben ekonomistim.
Maşallah. Rabbim yar ve yardımcımız olsun.
İnşallah.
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 Şunu çok açık net söylüyorum. Allah'ın izniyle bu afetleri de aşacağız.
Trendlerde çok iyi şeyler var. Öyle mi? Abi ben zamanında dedim. Ben zamanında taktiği verdim. Gidecektik, gidecektik bir fotokopi makinesinden. Doların P N G'sini alacaktık. Basacaktık fotokopiden ya. Bitecekti bu çile. Ben bunu dolar üç lirayken söyledim. Dinlenmedim abi.